Merhabalar, güzel bir güne hoş geldiniz. Ben Özge Uzun, bugün de sizlerle birlikteyiz. Beslenmeyi konuşacağız. Obeziteyle mücadelede yeni yöntemleri konuşacağız. Biraz astroloji olacak hayatımızda. Hem 2014'ün son aylarında hem de 2015'te bizi neler bekliyor? Elbette bugün yine güzel bir günde çocuklarımız var. Çocuklarımızla ilgili yaşadığımız sıkıntılara çözüm önerileri var. @TV8 Güzel Bir Gün Twitter adresimiz. Siz de bize yazın, buradan paylaşalım. Hoş geldiniz.
Kalıcı zayıflama için neler yapmalıyız? Bölgesel yağlardan kurtulmanın yolları nelerdir? Beslenme uzmanı Dr.Gönül Ateşsaçan ve yeniden yapılanma yöntemiyle 24 kilo veren danışanı Emre Ulçaylı, sağlıklı kilo vermenin ipuçlarını Özge